Diana and Roma Family.
Hiç sihirli sırt çantası mağazasına gittiniz mi?
Vay!
İstediğin sırt çantasını seçebilirsin.
Karton sırt çantası sıra dışı.
<laughs> Çok tüylü ve sevimli.
Bu oyunu seviyorum. Ah evet. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle. Sihire hazır mısınız?
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Merhaba çocuklar. 1, 2, 3.
Sırt çantam en iyisi. Her şey kartona dönüştü. Vay, ben böyle masalar görmedim.
Harika. Neyse, hadi el sanatları dersine başlayalım. Tamam.
Tamam. <laughs>
La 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 la.
Buldum. Ha? <laughs> Öğretmenim bakın ne yaptım.
Ne? Harika.
Uhu!
Hey, geri dön, ders henüz bitmedi.
Affedersiniz öğretmenim.
Tüylü sırt çantamın ne işe yaradığını merak ediyorum.
Ha?
Sırt çantam her şeyi kabarık yaptı.
Muhteşem. Değişmek ister misin?
Öğretmenim, bu topla oynayabilir miyiz?
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Öğretmenim yakala.
Hayır, bekle. Ha?
Ay aksi, üzgünüm.
Oynamayı bırakın, edebiyat dersine başlayalım. Tilki ve turna çok uzun zaman önce yakın arkadaşmış. Bir gün tilki turnayı akşam yemeğine davet etmiş ve ona şöyle demiş. Ve böylece turna akşam yemeği için... Ha? Çocuklar uyanın. Ha? Şimdi derse devam edelim. Sıra bende. Hayır! Evet. Ha?
İnanılmaz bu.
Bunun böyle işe yarayacağını biliyordum.
Yine mi?
Bak, Minecraft blokları.
Evet, hadi bir şeyler yapalım.
Evet.
Vay! TNT bu.
Aa, yanıyor.
Vay! Lav! Lavlardan nasıl kurtulabiliriz?
Bakın çocuklar, su.
Buldum. Öğretmenim kılıcı bana ver. Tabii. Hayya! Ha? Yaşasın! Kartonu geri istiyorum. Evet.
Ben tüylü istiyorum.
Minecraft. Hayya. Hayır, karton istiyorum. Hayya.
Tüylü.
Minecraft daha iyi. Evet. Hayır, karton.
Tüylü.
Minecraft. Oo, sihirli sırt çantalarımız kayboldu.
<laughs>
Okul bilgi demektir. Kimin sırt çantası daha iyi önemli değil. Okulda yeni bir gün.
Merhaba öğretmenim.
Ha? Günaydın. Hı? <laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Ah, hayır.
Of. Merhaba. Merhaba. <laughs>
Yummy yummy.
Ha? <laughs> Derse başlayabiliriz.
Tamam.
Tamam.
Aa!
Ha? Aa! Hamam böceği. Aa!
Aa!
Herkes sakin olsun. Ha?
Tamam.
Ve sen de lütfen doktora git.
Hı hı. Hay aksi.
Lütfen içeri girin.
Merhaba, öğretmenim size gelmemi söyledi.
Anlıyorum. Saçını yıkadın mı?
Hayır, yıkamadım.
Saçını yıkamak çok önemli. Çünkü böcekler içine girebilir.
Bunu bilmiyordum.
Endişelenme, hallederiz.
Hadi bakalım. Ah, hayır.
Harika. Şimdi saçın üzerinde çalışalım.
Aha. Vay.
Ve bu da sana bir hediye.
Saçlarımı temiz tutacağım.
Hoşça kal.
Güle güle.
<laughs>
Şimdi bana bakın.
Oo, çok tatlı.
La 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 la.
Çocuklar, ödevinizi kontrol edelim.
Tamam. 1, 2, 3.
Bu kimin defteri?
Benim.
Ellerini göster.
<laughs>
Aman tanrım, bir doktora görünmelisin.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5. Aa, parmağımı geri ver. Ha? Kapı açık.
<laughs> Merhaba.
Hiç tırnaklarını kesmedin mi?
Hayır.
Uzun tırnaklar kir, mikrop ve birçok küçük şeyi toplayabilir ve seni hasta eder.
Olamaz. Tırnakların altında o kadar çok şey var ki.
Doğruyu bulmanın zamanı geldi.
Ah evet. 1, 2, 3, 4, 5.
La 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 la.
Vay.
Hadi bakalım. <laughs> Oh, yanlış oldu. Ha, ayaksı. İhtiyacım olan şey bu. Tırnaklarını göster lütfen.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Ah, tamam.
Vay, teşekkürler.
Bu makaslar senin için.
Tırnaklarıma bakacağım. Teşekkürler.
Hoşça kal.
Çok güzel.
Şimdi çok daha iyi oldu. <laughs>
Yeni makasıma bak, güzel. <laughs>
Bu ne kokusu? Lezzetli. Ah hayır, dişim ağrıyor. Lütfen diş hekimini ziyaret et. Tamam.
Yardım eder misiniz? Tabii, ne oldu? Dişim ağrıyor. Lütfen dişlerini göster. Dişlerini düzenli fırçalıyor musun? Hayır, bu diş macununun tadını sevmiyorum. Uh-oh, şu kirli dişlere bak. Hadi fırçalayalım. Tamam. Ve diş ipi kullanmayı unutmamalısın. İşte bu yüzden diş ipi kullanmak çok önemli. Doktor bak, bir boşluk var. Hallederiz biz. Çak bir beşlik. İşte sana hediyem. Dişlerini fırçalayacak mısın? Kesinlikle. Hadi bakalım. Şimdi çok daha iyiyim. Dişlerini günde 2 kez fırçala. Güle güle.
Çok parlak.
Mükemmel. <laughs>
Vay.
<laughs> Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Yaşasın.
Yaşasın.